Verdim.
Yani ben strateji uyguluyorum dedim.
Gelinine sorsaydım ben kaç verdiğimi.
Evet güzel olmuş, olmamış, sert olmuş, kuru olmuş söylüyorum. Ben o zaman şunu yaparım. Ben bunu yaparım. Olmamış, olmamış, olmamış. Bir tek benim gelinimki olmuş der beş yaparım. Ama hayır. Olmuş, bu olmamış, bu. Ama ben strateji yapmak zorundayım. Bakın ikinci haftanın bugün son günü. Günler su gibi akıyor.
Akıp gidiyor, doğru söylüyorsunuz
Ne
Yani
orada.
yaptınız? 2 hafta içinde ne yaptınız? Bunu anlatır mısınız?
ya en azından sizden iyi lezzet aldığım bu aşikar.
Öyle bir evine evine anlatıyorsunuz ki. He.
Daha iyi puanlama yaptığım, tadım yaptığım bu aşikar.
Aysun'cum ne alaka ya? Ne alaka bebeğim ya?
Neyine alaka canım?
Hayırdır? İki tane çeyrek aldınız diye kayınvalidem burada 5-1-1 yapıyor diye yemek doktoru mu seçildi? Pardon da.
Vallahi seçilmesine gerek yok. Görünen köy kılavuz istemiyor sonuçta.
Evet evet doğru söylüyorsun.
Ya ben bir şeye takıldım. Yemek doktoru olur mu ona takıldım.
Demek ki böyle oluyor.
Hani yemek şefi olur, usta olur, aşçı olur.
İki tane iki tane çeyrek aldık diye biz konuşuruz tabii ki. Sen burada sanki 20 tane çeyrek takmış gibi o yakandakilerle bir kere sustuğunu görmedik.
Tabii ki de susmayacağım.
Başkaları konuşunca neden rahatsız oluyorsun? Yağnur işçiler.
Hayatım, ben açık ara önde olduğum için olabilir mi bebeğim? Bak adımı da soyadımı da.
Açık ara derken iki adım, iki adım ötemdesin bak. Şuradan şuraya iki adım attığımda emin ol üçüncü adımımı o kadar hızlı atacağım ki hepiniz dün ben çeyrek alırken böyle baktığınız gibi arkamdan sadece öylece bakacaksınız.
Dün sen burada tamamen kayınvalidenin stratejisi ve benim tabağımı harcayarak hak etmeden o çeyreği taktın yakana.
Tabii canım.
Çünkü puanlar çok yakındı. Seda Hanım'ı da duydun ama sen o çeyreği hak etmeden aldın. O kadar da bekledin ya, kıyamam.
Yapabiliyorsanız
Kıyamam sana.
Havanızdan canınızdan geçilmiyor Aysun.
siz de yapın.
O kadar da bekledin ya canım benim.
5-1-1, bir saniye. Senin kayınvaliden 5-1-1 yaptı, ne oldu? Ne işe yaradı?
Lezzete verdi, lezzete.
Ne işe yaradı?
Lezzete verdi benim kayınvalidem.
Takabildin mi çeyreğini?
Peki bir şey söyleyeceğim. O iki çeyrek aldı da sana ne oldu? Sanki bir düşüştesin.
Yağnur korkuyorum dört çeyreğiyle kalı kalacak öyle. Oturup izleyecek.
Moralim hiç bozuk değil.
Bundan sonrası senin için izlemek olacak tatlım.
Bebeğim bunları bence siz düşünün.
Yağnurcuğum, seninle ilgili benim çok güzel tespitlerim var. Sen ne olmuşsun biliyor musun canım? Bu Yağnur işçiler hastalığına yakalanmışsın maalesef. Ama senin için çok güzel bir hediyem var. Tam senlik. Bak şimdi hemen onu getirmeye gidiyorum.
Bugün sedyeden sonra ne Ay çok merak ettim.
Bekle. Merak et, tamam mı? Hemen geliyorum.
Bak bak bakalım ne getirecek. Çok merak ettim.
Ay bu aralarda hediyeler hediyeler üstüne.
Ne kadar beni önemsiyor. Aa bak bugün ne getirdi.
Bak tatlım, senin için ne getiriyorum.
Yok artık.
Bak bu senin için. Ne kadar zahmete giriyorum bak gör. Herkese yapmam bunu.
Beni ne kadar önemsiyorsun bebeğim.
Bak gel bak hayatım şöyle senin masanın önüne doğru koyalım. Bu ne biliyorsun değil mi hayatım? Bu bir sedye ve senin durumun maalesef komalık.
Ne o hayat? Ya 4 çeyrekle mi?
Sen artık bitmişsin. Böyle son ele oynuyorsun, dönüp dönüp duruyorsun.
Ha ha hay.
O kadar üzülüyorum ki sana.
4 çeyrekle komalık Yağnur çok üzüldü, çok.
O kadar üzülüyorum ki. Ben bugün çeyreği aldım.
Yağnur, gördüğün en son çeyrek.
Bir saniye. Ben bugün çeyreği aldığım zaman olur ya sen bayılırsan, çünkü sen ağlayıp fenalaşabiliyorsun genellikle.
Ne zaman fenalaştım?
Şöyle hemen ben buradan atlayıp yetişip seni böyle sereceğim.
Canım, burada altına ağlayan, ağlıya ağlıya altın alan biri varsa o da Aysun'dur bebeğim, ben değilim.
Hiç merak etme. Yardımcı olacağım ben sana. Yardımcı olacağım ben sana, hiç merak etme.
Elinizde bir sertifikanız mı var?
Neriman Hanım.
Diploma mı aldınız? Kursa mı gittiniz? Kendi kendinize hani giyerler ya. Bir şey giydiniz, geldiniz, oturdunuz. Lezzet profesörüyüm diye. Kusura bakmayın, çok gülünç.
Bir nefes al, nefes al.
Çok gülünç oldunuz.
Ay sen bir sürü kıyafet giyince yok işte kimler oldu aklıma bile gelmiyor artık.
Ay çok gülünç oldunuz. Ha ben o giydiğim
Ne kılıktan kılığa girdin.
kıyafetlerin kendisi değildim.
Sen o ressamın ama
Sadece onları halka tanıttım. Bu kişi budur diyerekten giydim.
Yöre
o halk
Ama
olarak.
zaten onları tanıyor.
sen ben doktorum diye çıkıp geldin ya, ben anlamadım, bunu anlam veremedim.
Hayatım es ver, sakin ol Nerimancığım, bak kalbine zarar olacak şimdi bak.
Hayır, sakin olamam yani.
Şimdi bunlar da var. Psikolojik ben bayılır bayılırsın Allah korusun. Evet.
Benim kadar sağlam psikolojisi kimsenin yoktur.
Bak ben anlatıyorum sana. Ben diyorum ki içeride mutfağın
O konuşacak ya. Ondan sana diyor. Sus diyor.
Hangi mutfağın ya?
profesörüyüm diyorum. Mutfaktaki yemek ve lezzet profesörü.
Nurten Hanım güldürme Allah aşkına, hangi mutfağın?
Sen bugün var ya. Sen bugün waffle yapıyor kızlar.
Ha?
Bununla çık şöyle bir kalplerine bak bakalım.
Belki kalbini bırak.
Oradan
Hiç gerek yok.
Belki kalbini bırakmıştır
tık tık tık. O işe yarıyor.
Hiç gerek yok.
oraya Aysun.
Lezzet
Hiç
Bak
profesörünün ne işi var onda?
gerek yok.
senin gelinin anca böyle paravanlarla, hasta yataklarıyla bunlarla uğraşıyorsunuz ayol.
Aa, aynen öyle.
Burası yemek yapılan bir yer.
Ay öyle. Siz neler yapıyorsunuz da bir şey olmuyor.
Ha? Hayır ama sizinki biraz...
Gelinin ortalara atlıyor, taklitler yapıyor, neler yapıyor.
Nurten Hanım, seninkiler soğuk şaka.
Sen kılıktan kılığa giriyorsun.
Ama benimki sıcak şaka, seninki soğuk şaka.
Niye soğudun, niye buz kesildin?
Soğuk yani.
Aysun diyelim baktı ki kazanamıyor. Aysun'un yeni stratejisi. Nagihan abla gibi. Ay fenalaştım, ağlayacak. Ay bu seferinde de tansiyonu çıkar. Bayılır bilmem ne olur.
Allah Allah.
Bence sen bunu kendin için getirdin.
Yok canım.
Yağnur için değil.
Yok canım yok. Ben bundan sonra kimseye kaptırmayacağım için çeyrekleri. Sizin için ihtiyacınız olacak sizin.
Emin misin?
Ya tamamen sizin için getirdim.
Siz burada doktorculuk oynamaya gelmişsiniz bebeğim. Gelin kayınvalide bir gün sedye, bir gün paravan, kayınvaliden doktor önlüğü. Siz buraya eğlenmeye, oynamaya gelmişsiniz.
Biz burada hem eğlenip hem kazanıyoruz.
Hayır, o değil.
O kadar da mutluyuz ki burada olmaktan.
Siz. Oo.
Neriman Hanımcığım, o içerideki sedye. Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Ama ben sedyede kimse hasta değil ki burada. Herkes hayatından memnun.
Sen altınsızlık sendromuna girdin bence.
Onun kaç tane var?
İki tane.
İki tane.
E neden altınsızlığa giriyorsun?
Ben onun gibi havalara giremem ki.
Sen
Bu sürekli yanına bir Neriman'ı çekme havası.
Bak güzelim. Ben daldan dala giderken arkamdan da sen
Sürekli bir Yüksel Hanım'ı çekme havası.
senin lafına karşı.
geliyorsun. Sen de daldan dala geliyorsun benimle birlikte.
Ben beni kimse yanına çekemez.
Bırakamadın o dalı. Sen de bırakamadın, evet.
Ben burada tekim.
Beni de çek. Bir tane
Bırakamadın o dalı.
Ben burada tekim. Hepiniz benim rakibimsiniz.
Allah aşkına azdır Yüksel Hanım. Bir tane bir tutunduğun dalı
Ya bırak be Allah aşkına.
Konuşacak.
Bak
söylesene.
O konuşacak.
efendim.
Çok kesiyorsunuz ama lafımı sözümü ya.
Bir tane ama soru soruyor ya.
E sana sorunu sorduk.
Olmuyor ama böyle.
Çeyrek olarak niye kadına sen o lafı söylüyorsun?
Ona onu söyleme. Onun yanında durma. Bana sor. Siz ona böyle söylüyorsunuz ama senin kaç tane vardı?
Tamam ona sordum ben. Tamam ona kaç tane var dedim.
Neriman Hanım'ı yanına çekmeye çalışma.
Senin kaç tane altının var?
Sen ne diyorsun?
4.
Neriman Hanım'ı yanına çekmeye asla öyle bir şey yok.